Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Mimoza Elezi. İsmim de soy ismim de kullanıyorum. Kim olduğumu da belli ediyorum da söylüyorum. Çünkü sizlere vereceğim olan haber gerçekten beni inanılmaz korkutuyor. Daha önce sizlerle Akbank ile ilgili paylaştığım videolar oldu ve o videoların eşliğinde gönderdiğim e-mailler, itiraz formları, yapılmış olan harcamalar da vardı. Fakat bugün sizlere şunu söylemek istiyorum ve sadece söylemek değil, sizlerle bir mesaj paylaşacağım. Bugün bana gelen bir mesaj ve şunu söylüyorum ki Denizbank'ta ciddi alarm veriyor. Ben 5 yıldır bu yana Denizbank'ı kullanmıyorum. Daha önce ben Denizbank'ı kullanıyordum, başka bankalara da kullandım. Bir sıkıntı yaşamadım. Denizbank'ta da çalıştığım sürece de bir sıkıntı yaşamadım. Bununla ilgili sıkıntı yaşadım desem yalan olur. Fakat bugün bana bir mesaj geliyor. Denizbank'ta daha önce kullanmış olduğum bir kart var, kredi kartı var. Bu kredi kartı ben yaklaşık bilmiyorum 5 yıl öncesinde kapatmışımdır. Yani uzun zamandır ben Denizbank'ta çalışmıyorum. Ve Denizbank'ta olan ki tüm hesaplarımı kapatmıştım. Zaten yurt dışında gelirken tüm bankalarda olan hesaplarımı kapatmıştım. Tek bir bank kalmıştı. O da AK Bank'ıydı ve o AK yapacağını yaptı zaten. Fakat bugün bana telefonumda bir mesaj geldi. Bu mesajı hemen sizlere şu an gösteriyorum. Bana gelen mesajın özeti bu. Değerli müşterimiz, 52 ile başlayan, 71 ile biten kartınız kapalı olduğundan eDreams Prime Annual iş yerinde 3434.21 96 60.00 TL tutarın işlemi gerçekleştirilmemiştir. Ödemeniz açık kartınızda gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz Deniz Kart nokta nokta her neyse. Şimdi şöyle böyle bir eDreams diye bir şey var. Her neyse bu ne eDreams? Neyin rüyalarında eDream? Dream bildiğim kadarıyla İngilizcesi rüya oluyor ama bu eDreams ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu mesaj bana bugün geliyor ve bu kartta para çekilmeye ya da bir alışveriş yapılmaya kalkıyor. Bir şeyler çekilmeye çalışıyor. Bu kartı ben yıllardır kullanmıyorum. Bu kartı yıllardır zaten kapalı. Kapalı olduğun için de para çekilmemiş. Peki nasıl olur da bu kart kapalı olduğu halde böyle bir para çekilmeye çalışıyor? Bir alışveriş yapılmaya çalışıyor. Yani şimdi şöyle, ben Denizbank'ın müşterisi değilim. Denizbank'ta tüm hesaplarımı kapattım. Kapatmam sebebi de herhangi bir sıkıntı yaşadığımda değil. Tek bir bankaya bağlı kalmak istedim. Her bankada bir hesabım olmasını istemedim. Böyle bir işte şifrelere karıştırım, kartlara karıştırım, aman o hesap bu hesap olmasın diye tek bir banka bağlı kaldım. O bankada zaten bayağı bir güzel bir şekilde beni Üzüntüye ve sıkıntıya düşürttü. İnşallah da sonu hayırlısı olacak. Bekliyorum artık 180 günün sonundaki araştırmalar, sonuçlar ne çıkacak diye. Fakat bu mesaj beni bugün korkuttu. Yani benim kapalı olduğu bir kartımda 5 Aralık'ta bir işlemler yapılmaya kalkıyor bir yerden. Şimdi kapalı olan bir kartta, ya ben yıllardır bu kartı kullanmıyorum. Kullanmıyorsam demek ki yani 5 yıl öncesinde yapmış olduğum bir alışveriş de olabilir, kullanmışım da olabilir bu kartı. Ama 5 yıldan sonra bu kartımda nasıl kullanılmaya kalkılıyor? Belki de korkulacak olan bir olay değil. Ama gene de bu durumlar korkutucudur. Lütfen kredi kartlarınız açık olarak kullanmayın. Otomatik ödemelere kapattın arkadaşlar. Yani cihazda okunmasın. Şifreye girin. Hatta 2 aşamalı mı, 3 aşamalı mı, 5 aşamalı mı ne oluyorsa bir sürü güvenlik konular var. Benim yaşadığım mağduriyeti siz yaşamayın. Ve yeni mağduriyetler olmamasının için size bu mesajı iletmek istiyorum. Yani ben Denizbank'ı kullanmıyorum şu anda. Kapalı, kartım da kapalı, hesaplarım da yok, IBAN'ım da yok. Yani bir hesap numaram da yok, orada bir hesap param da yok, orada bir alışverişim de yok, bir şeyim de yok. Bu mesaj da 5 yıl kapalı olan bir kartta bugün geliyor. Yani 5 yıl kapalı olan bir kartta 5 Aralık'ta 2024 tarihinde bir şey alışveriş yapılmaya kalkılıyor. Bir şirket tarafından. Yani belki de bu bankada ben hesaplarımı kapattım, IBAN'ımı kapattım, kartımı kapattım ama bilgilerim orada duruyor. Ve bu bilgiler acaba bir yerlere mi veriliyor? Yani Türkiye'deki bankaların gerçekten şifreleri mi kırılıyor? Yani müşterilerinin bilgileri mi çalınıyor? Ya yoksa ben yıllardır kullanmadığım bir bankanın hesaplarını ya da kredi kartımda ya da işte ne bileyim ben bilgilerime yıllar sonra gelip de böyle bir şey olmasında nasıl bir şey olur sizce? Yani bu mesajı sizlerle paylaşmak istedim. Belki de daha önce bağlı olduğunuz bir banka var. Belki de orada hesabınızı kapatmadınız. Belki de orada IBAN'ınız var. Belki de orada ne bileyim ben kapatmadığınız bir kartınız var. Kapattığınız sandığınız bir kartınız var. Lütfen ve lütfen kontrol edin. Ben her şekilde kendimi kurtarabilirim. Çünkü ben yurt dışındayım ve yurt dışında olduğumu ispatlarım. Herhangi bir şeyde bir alışveriş yapmadığımda ispatlarım. Ben de bir bağlantısı olmadığını ben yurt dışındaki kayıtlarımı alıp da mahkemeye başvururum. Ama Türkiye'de olan ki insanlar bunu yapması biraz daha zor diye düşünüyorum. Bir de şu anki durumlar çok karışık. Bilmiyorum, sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Gerçekten ya beni bu mesaj korkuttu, endişelendim, sizlerle paylaşmak istedim. Başımda bir şey gelmedi.
Yani bir zarar görmedim, herhangi bir alışveriş yapılmadı, bir para çekilmedi. Zaten kart kapalıdır. Kapalı olduğundan dolayı bu para çekilmedi dedi. Ama neden bu para çekilsin? Benim yapamadığım bir alışveriş, benim yani yapmadığım bir işlemler neden yıllar sonra benim kartım kapalı olduğu halde gelip de bugün yapılsın? Neden bu dönemde bugünlerde gelip de benim 5 yıldır çalışmadığım bir bankada, tüm hesaplarımı sildiğim bir bankada gelip de bugün bir yerlerde alışveriş yapılmaya kalkılsın? Yani lütfen dikkat edin. E-Devlet'e girin. E-Devlet'te acaba yani bir borcunuz var mı? Bir şirketiniz var mı? Yani E-Devlet'le ilgili bir sürü de bilgiler var. Yani geçen gün birileri bana söylediğini yaptım da şu an hatırlamıyorum. Ama orada bir şeyler kapatıyorsunuz. Yani sizin adınızda birileri girip de herhangi bir yerde bir işlemler yapmasın diye. Zaten insanların aldıkları maaş belli, aldıkları paralar belli, ödedikleri kira zaten iki maaş bedelinde. Ya bir de böyle bir borçlar, böyle bir şeyler başınıza gelirse gerçekten yani çok ciddi vaziyetler. Yani bu konuda artık aile içinde cinayetler bile çıkabiliyor. Çünkü insanlar hani sende bir suçmuş gibi algılıyorlar. Hani ben Akbank sıkıntısı yaşadığım zaman gerçekten kendimde utandım ve şöyle söyleyeyim iki gün boyunca kendime gelemedim. Kimseye de anlatamıyorum derdimi. Çünkü böyle sanki ben suçluymuş gibi hissettim. Sanki yani sen bir şey yaptın, sen yanlış bir şey yaptın denecek gibi böyle bir algı oluştu bende. Ve bu algı maalesef yani bir sürü insanlarda var. Herkeste var. Çünkü hemen her şey böyle bir ay bir dakika bir dural, bir dakika şöyle bir sakin kafayla bir düşünelim nasıl olmuş, ne bitmiş, neden böyle oldu diye biz bir artık maalesef bir hesap kitap yapamıyoruz. Bir algı içerisinde değiliz. Direkt sen bir şey yapmışsın, bir yere girmişsin, bir kayıt olmuşsun, yanlış bir şey yapmışsın. Bu nedenle bu oldu. Hemen karşı tarafta saldırmaya müsaitiz. Ve bu aileden birilerinin başında geldiği zaman karşıdaki insan daha güçlüyse maalesef karşıdaki insanı da rencide edecek, dövecek, belki de o sinirden, o acıyla da öldürecektir. Bu nedenle hesaplarınızı kontrol edin. TC kimlik numaranızı bir şekilde kontrol edin. Yani bilmiyorum. Bu mesajı sizlerle paylaşmak istedim. Bu beni endişelendirdi. Evet, ben şu an Türkiye'de yaşamıyorum olabilir. Ama ben yıllar boyunca Türkiye'de yaşadım. Ben yıllar boyunca Türkiye'de çalıştım. Orası benim canımın bir parçası duruyor. Kalbimin yarısı orada atıyor. Ve Türkiye'de olan ki her asil insan, her asil Türk insanı benim için can dosttur. Bu nedenle sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Lütfen dikkat edin. Kendinize iyi bakın.